Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Şöyle bir odaklanın. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için 0531 887 28 80 telefon numaramdan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Bir de Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevimi de lütfen takipte kalınız. Orayı da şöyle bir hareketlendirelim. Yeni açtım biliyorsunuz. Canlı yayınlara başlayacağız. Çekilişler yapacağım. Çoğunluğu sağlamaya çalışıyorum. Sayenizde olacak inşallah. Şöyle bir büyük fincan falı bakıyoruz. Şöyle fincanımızın içini görebildiğiniz kadar. Evet. Görebildiğiniz kadar. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz çok şükür. Evet. Şöyle bir bakalım. Ok fırlatan birisi var arkadaşlar burada. Ok fırlatıyor. Asabi biriyle muhatap mı oluyorsunuz? Muhatap olmayı gösterir aslında. Çok asabi, birdenbire fevri çıkışları olan birini yumuşatmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ama yumuşatamadığınızı gösteriyor burada. Böyle fevri çıkışları olan, devamlı çatışma halinde olduğunuz, çekişmeli, muhalefet durumunda olduğunuz bir durum var burada. Allah kolaylıklar versin diyelim, ne diyelim. Ve burada bir de avukat cübbesi giymişsiniz arkadaşlar. Hukukçu edasındasınız ve iyi niyetli, güvenilir birisi olduğunuzu gösterir bize. Kendiniz gibi de dostlar bulacağınızı gösterir bize. İnşallah güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar kurulsun. Bu ara böyle bir enerji var sevgili dostlarım, güzel. Havaların ısınmasıyla yeni insanlar hayatımıza girebilir. Yeni bir eve taşınır gibisiniz. Eşyayı toparlamış, önünde de durmuş, ayakta dimdik, ayakta duruyorsunuz. Yeni bir düzene geçiş gibi diyelim biz buna. Bu sadece taşınmayı da anlatmaz arkadaşlar. Belki ikinci evlilik, belki üçüncü evlilik bilemiyorum ama böyle bir evlilik yapma durumu da anlatır bize aslında. Sadece eşyaların toplanması, taşınmaktan bahsetmez bize. Mutluluklar diliyoruz. Rabbim güzellikler yaşatsın hepinize. Ve burada bir de elinizde bisküvi gibi dikdörtgen şeklinde bir şey var arkadaşlar. Bu da sorunların bitmesine işarettir. Ben bisküvi olarak Algılıyorum, öyle hissediyorum. Aile içinde huzur ve bolluğa işaret eder. İnşallah güzel şeyler olsun arkadaşlar. Burada bir de incecik bir dalda bir gülün olması ve iki gülün de birbirine kavuşması diyelim biz buna. Bakın incecik bir dalda gül var şurada arkadaşlar. Buradan da böyle bir gülün gelmesi. İnşallah sevgi, aşk, mutluluk, huzur ne diliyorsanız karşınıza gelsin. Bir kavuşum yaşanacak, hasret kaldığınız biri olabilir. Bir kavuşum yaşanacak diye öngörümü söylüyorum. Bir de cetvel çıkmış arkadaşlar. Bir şeylere karar vermeden önce iyice ölçüp biçmek lazım. Acele etmeyin. Doğru ve düzgün yaşamı müjdeler bu. Şimdi doğru ve düzgün bir yaşama gitmek için hesaplı, kitaplı öngörülerimiz olarak ilerlememiz lazım. Öyle değil mi? Bir şeyleri acele ediyorsunuz. Acele etmeyin lütfen. Onu belirteyim sadece. Bir de ceylan çıkmış burada arkadaşlar. Oturmuş bir ceylan var burada. Bu da evlilik, mutluluk, güzellik, zarafet ve aşka yorumlanır. Belki dış görüntünüzde bazı şeyleri değiştireceksiniz. Bunu anlatır bize aslında. İnşallah güzel şeyler olsun diye ümit ediyorum. Bir de burada 35 yıllık bir deneyimle bakıyorum arkadaşlar. Lütfen yargılayarak, sorgulayarak beni dinlemeyin. Bu şekilde bakıyorum ben. Ceviz çıkmış arkadaşlar. Bu da define mi bulacaksınız? Altın mı bulacaksınız? Ne buluyorsunuz Allah aşkına? Bir şeyleri bulmaktan bahsediyor. Gizlenmiş, saklanmış bir şeyler ortaya çıkabilir. Gizlenmiş, saklanmış bir eşyanızı bulabilirsiniz. Belki çalınmış bir eşyanın geri gelmesi, kaybolmuş diyelim. Kaybolmuş bir eşyanın geri gelmesi gibi gibi bir durum yaşanabilir. Gözleriniz çekik çıkmış, Çinliler gibi aynı. Ufkunuzun genişleyeceğini, iş hayatınızda sandığınızdan daha çok başarılı olacağınızı gösteriyor bize. Hatta yanınızdakiler bile şaşıracak. Yani bu kadar performansı da beklemiyorduk der gibi böyle bir şaşkınlıkla bakıyorlar. Gözlerinizde çok güzel çekik çıkmış arkadaşlar. Ve burada bir de damarlarınız çok belirgin. Vücudunuzdaki damarlar çok belirgin. Yoklukla sınanıyor olabilirsiniz. Maddi bir sıkıntı çekiyor olabilirsiniz ama bunun sonunun ferahlama, rahatlama olduğunu gösterir. Damarların belirgin olması bana bu hissiyatı verdi. Ve bir de darbuka çıkmış arkadaşlar. Elinizde darbuka çalar gibi böyle bir enstrüman çalıyorsunuz. Darbuka çalar gibisiniz. Kayıp biri geri gelebilir arkadaşlar. Kayıp bir eşyanız varsa bulabilirsiniz. O derece.
Ve burada eğlenceli, belki müzikli, eğlenceli bir yere de gidebilirsiniz. Onu da gösteriyor. Ve ne kadar sıkıntı çekersem çekeyim, ben kendi hayatımda eğlenecek bir şeyler buluyorum. Mutlu olacağım bir şeyler yakalıyorum der gibisiniz. Bu da çok güzel. Ve burada 3 tane 7'nin yan yana gelmesi mucizeleri yaşayacağınızı gösterir. 7, 7, 7 enerjisiyle hayatınıza güzellikleri çekin inşallah. Mucizeleri yaşayın. Çoktan beri bu çıkmamıştı. 7, 7, 7 çıkmış arkadaşlar. Bir de paçanız sökülmüş burada. Para kaybı yaşamış ya da yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun. Lütfen dikkatli olun. Para kaybı, birine paranızı kaptırmayın. Paranıza, sevginize, duygularınıza sahip çıkın bu ara. Ev satın alma işi gibi bir işiniz olabilir. Bacası tüten bir ev var burada. Yuva kurabilir, düzen kurabilir. Düzenli bir yaşama geçiş yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabaktan sonra, evet, tabaktan sonra kartlarımızla devam ediyoruz. Her gün olduğu gibi biliyorsunuz. Şöyle bir tabağımıza da bakalım. Yüzünüz gülüyor arkadaşlar. Gözler, ağız net bir şekilde çıkmış. İnşallah yüzünüzün güleceği, gözler çıkmış, ağız çıkmış ve yanağınızdan iki damla da gözyaşı akıyor. Bu da sevinç gözyaşı diyelim inşallah. Gözyaşınız var. Rabbim mutluluk gözyaşları yapsın onları. Ve burada 3 kişi bir yere anlaşıp bir yere gidebilirsiniz. Önemli kararlar alınabilir. 3 kişilik bir ortaklık, 3 kişilik bir düzen, 3 kişiden bahsediyor hep arkadaşlar. Yalnız değilsiniz. Ve burada bir de bir bezi çırpıyorsunuz arkadaşlar. Dedikodu, iftira, yalan, çamur, entrika gibi bir şey mi başınıza geldi? Bundan arınmak mı istiyorsunuz ki böyle bir şeyleri çırpıyorsunuz? Belki kıyafetleriniz, bir bez parçasını çırpar gibisiniz. Bir şeylerden kurtulmak istiyorsunuz. Biriyle iddiaya girebilirsiniz. İddiayı kazanabilirsiniz. İddialaşmak, lades kemiği çıkmış arkadaşlar. Tavuğum vardır ya, yaparız her zaman. İşte böyle bir iddiaya gireceksiniz. İnşallah iddiayı kazanırsınız. Konfetilerin patlaması, burada bir barış olabilir. Burada bir zafer olabilir. Burada bir kazanım olabilir. Burada bir sınav sonucu olabilir. Bilemiyorum ama burada konfeti patlatmanız inşallah güzel şeyleri yaşayacağınızı müjde ediyor bize. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bize sevgili dostlarım. Şöyle bir kartlarımıza geçelim. Evet.
Kartları sizden önce karıştırıyorum ama arkadaşlar belki güvenmezseniz, inanmazsınız diye tekrar tekrar karıştırıyorum. Çünkü elime çok büyük geliyor bu kartlar. Toparlamam biraz zor oluyor elimde. Evet. Şöyle bir de bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek, ne söyleyecek. Şöyle bir arka arkaya açalım kartlarımızı. Evet. Güzelliklerle başladık. Haydi bakalım. Enerjimiz güzel. Enerjimiz güzel, güzel, güzel. Hep su enerjisiyle gidiyoruz. Su enerjisi aklar, paklar, temizler, bütün kötülükleri alır götürür diye düşünüyorum, düşünüyorum. Evet, şöyle bir de son kart. Hep su çıktı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burada ben eğleniyorum, mutluyum, zevkliyim, neşeliyim dediğiniz bir döneme geçiş yapacaksınız. Bunu gösteriyor. Bir şeylere kırgınlık, kızgınlık yaşamış olabilirsiniz. Ben gidebilirim buradan, her an gidebilirim ama ayak izlerimi bırakarak gidebilirim der gibisiniz. Ve burada harikasınız. Aynı kartın farklı bir versiyonu çıkmış arkadaşlar. Bu da kılıç onlusu, kupa sekizlisi. Ve diyorsunuz ki ben giderim ama arkayı da ateşe vererek giderim. Ben hıncımı almadan hiçbir şey yapmam. Ben dolu bardağa bakıyorum, boş tarafını görmüyorum hiçbir şeyin der gibisiniz. Ve burada tepeme üşüşmeyin, beni sıkmayın, germeyin, kendi baskınız altına alamazsınız beni der gibi özgürlüğe adım atacaksınız. Ve burada şöyle söyleyeyim, bazı sıkıntıları, tasa dolmuş bir sıkıntı var. Sıkıntıları böyle atıp gidiyorsunuz. Kör kuyuya atmak gibi düşünün. Sıkıntılarımı artık ben boşaltıyorum, içimi boşaltıyorum. Belki birine içinizi açacaksınız arkadaşlar. İçinizi boşaltacaksınız. Onu da gösteriyor olabilir. Ve burada diyorsunuz ki suyu bulandırmayalım. Kafayı bulandırmayalım. Güzel şeyler oluyor hayatımda. Güzel şeyler olacak. Boynunuza balıktan bir kolyenin takılması nasibinizin rızkınızı alacağınızı gösterir. Eğlenceli bir duruma geçeceğinizi gösterir. Gerekirse bulunduğunuz ortamı terk edeceğinizi gösterir. Terk edersiniz ama ayak izlerinizi bırakarak gidersiniz. Onu da söyleyeyim. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Birini bekliyorsunuz. Camın önünde bir şeyleri bekliyorsunuz. Ya birini ya bir şeyleri bekliyorsunuz. Beklemedeyim, muallaktayım. O gelir mi gelmez mi, ne olduğu belli değil. Rengini çözemedim. Evleneceğiz mi? Bir ilişki var mı yok mu? Sen neredesin der gibi böyle bir hesap sorabilirsiniz birilerine, birine karşı. Yani ne olduğu belli değil. Bugün evlenelim der, yarın vazgeçebilir. Böyle bir şey olur mu? İlişki olur mu arkadaşlar? O yüzden beklemedeyim der gibisiniz. Ben artık bir konuda bilgilendim. Benim bilgim var. Hangi konuda daha çok böyle detaylıca düşünüyorsanız arkadaşlar, bilgilenmekten bahsediyor. Bir haberlerden, bir duyumlardan almak, duyum almak, iletişim kurmak, haber beklediğiniz biri varsa bundan haber geleceğini bize gösteriyor. Ama totalde şöyle söyleyeyim, Bir şeyleri sıkıntılı, tas içinde dolu olan sıkıntıyı ayağınızla şöyle bir vurup deviriyorsunuz arkadaşlar. Kör bir kuyuya dökülüyor bu pis duygular, kötü duygular diyelim biz buna. Ve burada diyorsunuz ki ben ikiz alevimi bulmak istiyorum. Ben mutlu olur muyum? Hayata rezone olur muyum? Bir daha düzen kurar mıyım der gibisiniz. İçinizi yakan olaylar olmuş olabilir. Acılar yaşamış, kayıplar, vefatlar, ayrılıklar, para kayıpları yaşamış olabilirsiniz. Ama siz diyorsunuz ki benim sonsuza kadar yetecek gücüm, kuvvetim, iktidarım, her şeyim bende olmasını istiyorum. Bunları da elde edeceğim diyorsunuz. Ve burada duygular, paralar, söylemleriniz hepsi birbirine karışmış bir şekilde. Ve burada bir koyun çıktı. Koyun zenginliği gösterir arkadaşlar. İnşallah maddi manevi bir güç sahibi olacağınızı gösteriyor bize. Kalp kırıklıklarınız var. Ağlar gibisiniz burada. Aşk, sevgi, muhabbet yönünden, evlilik yönünden belki bir stres yaşıyorsunuz. Beni izlerken iki arada bir derede kalıyorsunuz. Güveneyim mi, güvenmeyeyim mi ben bu kişiye der gibisiniz. İçinizi karartmışsınız resmen. Bir gündüzde bile olsanız geceyi yaşar gibisiniz. Ama merak etmeyin, bir şeyler bitecekse bitecek, olacaksa olacak. Yani yanacaksa yanacak. Bir şeyler, birileri yanacak yani. Ne yapalım, karar vermek zorundasınız. Ya hero ya merro deriz ya, aynı böyle bir durum. Bir şeylere ulaşmak için basamak basamak emek vererek elde edeceksiniz. Kolaylıkla elde edilmeyecek bazı durumlar var arkadaşlar. Hani bazıları nasıl diyeyim, çabuk elde eder her şeyi. Çabuk elde eder ama sizde böyle bir şey yok. Çabuk elde edemiyorsunuz. Ama merak etmeyin, güzelce ulaşırsınız. Çünkü burada yeni açan bir tomurcuk var. Lale tomurcuğu. Lale devrine geçiş yapacaksınız. Hayatınızda mutluluklar, daha böyle dingin, daha böyle mantıklı kararlar alacaksınız. Paralardan bahsediyor. Paralarla alakalı bir hareketlenme var. Belki bir iş kuracaksınız. Belki bir işe başlayacaksınız. Bilgeliğiniz had safhada. Ben bilgiliyim, yaptığım işi layıkıyla yaparım der gibisiniz arkadaşlar. İnşallah yaptığınız işte de muvaffak olacaksınız. Neden mi? Bakın böyle at çıktı, muradınıza erersiniz. Özellikle finansal konularda çok, bakın atın boynunda para var çünkü. Para gizli. İnşallah bu paraya ulaşacak, muradınıza ereceksiniz. Muvaffakiyetler dilerim sizlere, muvaffak olacaksınız. Ve burada diyorsunuz ki geyik çıkmış arkadaşlar. İnat ettiğim, Yapacağım dediğim her şeyi yaparım. Elde edeceğim dediğim her şeyi de elde ederim der gibisiniz. Ve burada diyorsunuz ki ben ağaç gibi köklenmek, büyümek, aile olmak, çoğalmak istiyorum. Bunu yaşayabilir miyim? Hayatıma böyle durumlar gelebilir mi? Ben de mutluluğu yaşar mıyım der gibisiniz. İnşallah sevgili dostlarım, burada bir başarıdan bahsediyor. Başarının gelmesiyle birlikte herkesin de böyle gözüne sokarcasına başarınızı anlatacaksınız. Dallanıp budaklanacak, büyüyeceksiniz. Bize onu gösteriyor. Ve yaş aldıkça daha bir olgunlaşma olur ya arkadaşlar, ister istemez onu yaşıyorsunuz. Yaşımız kaç olursa olsun, yani yaşımızın ilerlemiş olması, her şeyin dört dörtlük olması, her şeyi çok güzel düşünmemiz anlamına gelmez. Güzellikler yaşayacağız inşallah. Ve burada keşif kartı çıktı arkadaşlar. Kendinizi fark edeceksiniz. Sessizce içsel dünyanıza yöneleceksiniz bu ara. Kendi kalbinize doğru yolculuk yapacaksınız. Yeni yerler keşfedebilirsiniz. Yeni insanlar keşfedebilirsiniz. Şifacı enerjisiyle birlikte şöyle bir rahatlarsınız diye düşünüyorum. İyileşme dönemi yaşayacaksınız. Kötü günlerin sonu var arkadaşlar. Rabbimin izniyle tabii ki. Ruhsal bir şifalanma, kalpteki yaraların şifalanması. Belki öyle acılar yaşadınız ki yeni bir şeyi, kapıyı açamıyorsunuz. Kilitlendiniz kaldınız. Çaresiz kalınan durumlara derman arayışı, dermanı bulmak diyelim biz buna inşallah. Ve burada diyorsunuz ki fiziksel ve psikolojik acılar çekiyorum. Vicdan azabı da çekiyorum bazen. Kendime olan güvenimi yitirdim. Halbuki ben kendine özgüveni tam olan bir insandım. Bazen ise yurt dışı ile ilgili bağlantılar yapabilirsiniz. Yurt dışına bir gidiş yapabilirsiniz. Yurt dışı kararları alabilirsiniz gibi gibi bunu söyleyeceğim. Ve burada diyorsunuz ki ikilemler ve karar vermekte zorlanıyorum. Net ve keskin karar almaya niyet ediyorum çünkü almak zorundayım. Yoksa ben yandım diyorsunuz. Kendinizi bir çıkmazda hissedebilir, kurtulmayı isteyebilirsiniz. İnşallah da kurtulacak mısınız? Evet, kurtulacaksınız. Çünkü insanları seviyorsunuz, insanları sayıyorsunuz. Annelik içgüdüsü ile besleniyorsunuz. Anne olan veya olgun bir dişil enerjiden de güzel bir destek alabilirsiniz. Şefkatle sevmek, sevilmek sizin fıtratınızda var zaten. İnşallah burada da hane ile ilgili mevzuların gündemde olması, bu konular gündeme oturabilir. Aile ve düzene yönelik meseleler hallolabilir. Bazen ise sıcacık bir yuva kurma ve aynı çatı altında olma arzusu gelişebilir. Bu da bir illa evlilik anlamında değil ama bir düzen kurmayı çalışabilirsiniz.
Ve burada bilgelik olgunluğu sağladım der gibisiniz. Düşünerek olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir erkekten destek alacaksınız. Bazen fiziken yaşça büyük ve sözü geçen bir kişi de olabilir bu. Yaşıtınız olmayabilir, sizden büyük birisi de olabilir. Onu da söyleyeyim. Ve burada diyorsunuz ki hedefimi belirliyorum. Yön seçmeye karar vermek. Bir yönü tercih edeceksiniz. Tercihleriniz olacak. İstenilen yöne doğru harekete geçmek, hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuza ihtiyaç vardır. Bu bir kitapta olabilir, bu bir kişide olabilir, bu duygularınızda olabilir, bu eğitiminizde olabilir ama bir şekilde hayatınıza bir yön vereceksiniz. Onu gösteriyor bize sevgili dostlarım. Şöyle bir de beni bana anlat kartlarımızla şöyle bir iki kart da bundan çekeceğim. Bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek, ne anlatacak. Evet, şöyle bir bakalım. Sürekli tekrar eden olayları başa sarıp aynı kısır döngü içinde yaşıyor olabilirsiniz bu aralar. Ama döngüyü değiştirmek sizin elinizde. Yalnız kalıp, iyice düşünüp, dua edip dinlenmeye ihtiyacınız var. Bize bunu gösteriyor. Acele etmeden, bir şeyleri acele etmeden, dua ederek, dinlenerek, kafayı şöyle bir rahatlatarak, belki istişarede bulunarak fikir alabilirsiniz. Öngörüleri olan birileri olabilir ya da sizin öngörünüz olabilir. Ama inşallah güzel şeyler olacak. Ve burada diyor ki kendini sev. Kalbimi dinleyerek ihtiyaçlarımı karşılıyorum diyorsunuz. İçsel özüm benim için neyin iyi olduğunu bilmemi sağlıyor. Sınırlarıma saygı duyuyorum. Bedenimin ve ruhumun isteklerine cevap veriyorum. Böylece kendimi sevmeyi öğreniyorum diyorsunuz. Önce biz bir kendimizi sevelim bakalım. Sonrası gelecektir diye düşünüyorum. Allah önce sağlık sonra da varlık versin Rabbim. Arkadaşlar özel açılım için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Bilgi veriyoruz. Bizi aramanıza gerek yok. Kesinlikle aramayın. WhatsApp'tan mesaj atın. Sonrasında zaten sesli görüşme yapacağız. Özel açılımlarımız konuşarak oluyor zaten, karşılıklı konuşarak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.